Jose Sosa kaleye gönderdi, topu ağlara bıraktı Jose Sosa. Baba İsmail yerden çevirdi. Savunma dikkatli. Olcay'a geldi top. Olcay bıraktı. Sosa vurdu, harika bir gol. Evet, Oğuzhan araya girdi. Jose Sosa. Sosa o trafikten çıkma çabasında Demba Ba tek top. Jose Sosa topla buluştu. Sosa içeri çevirdi. Sosa.
Sosa. Mustafa. Sosa. Sosa karşı karşıya beş oldu. Sosa beş oldu.
İşaret geldi. Jose Sosa. Sosa vuruyor ve top ağlarda gol.
Conseguiu segurar até disponibilizar aqui para Wissal. Tosun. José Sosa. Amate Sosa. Um zero para o
De Sosa. Sosa kaleye doğru ve top ağlarda gol.
Oğuzhan aldı. Oğuzhan tek başına gidiyor. Oğuzhan gören top Gomez'e. Mario Gomez, Sosa şut çekebilir. Kaleye baktı. Vuruşunu yaptı. Direğin dibinden top ağlara gidiyor. Gol oluyor.
Bek Atiba. Atiba Cenk bırakıyor Sosa. Sosa. Sosa ceza sahasında Sosa.
Kerim Frei ceza sahasına attı. Gol pozisyonu ve top ağlarda.
İşaret geliyor. Sosa vuruşunu yaptı. Muhteşem bir gol. Çok klas bir gol. Sosa geliyor. Vuruşunu yapıyor. Sosa! Bu Frei'dan pas. Oğuzhan içeri oynadı. Sosa, Sosa gol durumunda Sosa! Sosa attı.
Sosa açıyı buldu, vuruyor. Sosa.